Arkadaşlar günaydın Didim'den. Gene güzel bir günü bulduk. Kendimizi dışarılara attık. Dün olması gerek bir video yapmıştım. Gene aynı şekilde güzel günden dolayı dışarıda. Herhalde biraz akşam üzeri geç yaptığım için şöyle kendimde fark ettim ki video kalitesi o kadar iyi değildi. Bugün zamanında çıktım yollara. İnşallah iyi bir video kalitesi yakalarım sizler için. Şu an için şurada trafik var burada bulunduğum yerde. Umarım sizi fazla rahatsız etmez. Öyle diye geçsinler. Öyle diye düşünüyorum. Gene şöyle bir küçük bir yürüyüş yapalım ve sohbetimize başlayalım diyorum. Dün aynı zamanda şöyle bir şu an için bu şey videolarına merak sardım. Doğa videolarına. Doğada gidip kendilerine küçük bir koruma baraka falan yapıyorlar. Toprak altına, toprak üstüne bulunan malzemelerle. Onlara merak sardım. Doğayı severim. O yüzden zaten kendim de böyle şeyleri yapmak isterim ama artık tek başına olacak işler değil bunlar. Tabii oradaki videolarda tek başına geziyorlar falan gibi görünüyor da büyük bir ekip olduğu belli. O videoları hazırlayanların arkasında büyük bir video ekibi, çekim ekibi var. Tek başınaymış gibi yapıyorlar. Çünkü hem meraklı olduğum için bu işlere hem de video işine meraklı olduğum için hepiniz de biliyorsunuz. Öyle bizim gibi bir iki kamerayla olacak işler değil onlar. Çünkü öyle videolar var ki gerçekten profesyonel olarak yapmışlar ama amatör gibi gösteriyorlar. Yani rekabet o kadar çok ki YouTube'da dahi. Bu elbette kalite olarak izleyenlere karşısına çıkıyor ama ben şuna da karşıyım. Amatör gibi görünüp de profesyonel yapanları da karşıyım. Rekabet çıtasını elbette yukarı taşıyorlar ama bir diğer bir taraftan da insanları kandırıyorlar. Çünkü görüyorum tek başına bir kişinin tek 3-5 kamerası olsa dahi orada her açıdan video çekmesi bunlar imkansız şeyler. Uzaktan çekmiş, yukarıdan çekmiş, yandan çekmiş, arkadan çekmiş, alttan çekmiş. O kadar çok kamera açısı var ki yani şunu demeye çalışıyorum. <laughs> Zaten bir sahnenin çekilmesi dahi birkaç saat sürer o şekilde. Birkaç saat sürerken oradaki barakayı yapacak vakti olmaz. Tabii öyle göründüğü gibi değil. Olaylar bayağı da profesyonel oldukları belli oluyor. Tek başına yapanlar, onları da fark ediyorsunuz. Bir iki kamerayla çalıştığı belli o kişinin ve olan hikayenin devamlılığı yok. Onu yakalıyorsunuz ama diğerlerinde dediğim gibi en az herhalde 6-7 kamera kullanmış bu kişi. Ekibi bir de devamlılığı var yapılan bir iş yaparken, balta sallarken örnek veriyorum. Bir şey keserken siz yakalıyorsunuz onu. Devamlılığı var. Ona dikkatle bakarsanız anlarsınız. Kare kare yani tek tek çekilmemiş, çekilmediği belli. Birinde tutturabilirse bile bu devamlılığı ikincisinde, üçüncüsünde yakalanır. Muhakkak insan hata yapar. En azından ayakta duruşu vesairesiyle bunlar görülür, yakalanır şeyler arkadaşlar. Artık YouTube'da profesyonellerin alanı oldu. Bizler zaten YouTube'da bir şeyler yapacağız diye uğraşıyoruz. Bu çıtalarda yükselince bizler elbette bunlarla rekabet etme imkanımız yok. Onu demeye çalışıyorum. Çok profesyoneller bu işe el atmış durumdalar. Eğitim almış en azından, profesyonel desek de profesyonelin anlamı o zaten. O mesleği eğitimini almış kişiler bunlar. Ustalar deniliyor. Öyle diyeyim artık Türkçesi. Ustaları bu işi yapmaya başlamışlar. Onlar da kendilerini göstermeye çalışıyorlar. Bizim gibi amatörlerin yaptıkları alana el atmışlar arkadaşlar. Ben de öyle videolar çekmek isterim ama dediğim gibi öyle videoların bir küçük bir barakanın yapımına herhalde o videoda seyrettiğimiz gibi elbette öyle olmadığını biliyorum.
Öyle 3 günde 5 günde olan şeyler değil. Hem video çek hem orada çalış. Şarjın bitmeyecek mi senin? Hiçbir şeyin bitmeyecek mi? Bir sırt çantasına neler sığıyor ona da hayret edersiniz zaten. Oradan da anlıyorsunuz. Bir bakıyorsunuz testere çıkıp geliyor. Sırt çantasında testerenin sığması imkansız. Balta çıkıyor. Yani onlar zaten sığanlar var da o kadar abartıyorlar ki artık <laughs> o sırt çantasının hepsini nasıl sığdırdın demeden edemiyorsunuz. <laughs> Sırt çantasından alıyormuş gibi yapıyor. Oh be diyorum, bir bakıyorum etler çıkıyor, butlar çıkıyor, tencereler çıkıyor, çaydanlıklar çıkıyor. Yuh be demeden edemiyorsunuz. Artık göz göre göre ben bunları da pek inandırıcı bulmadığım için elbette ben doğayı vesaireyi seviyorum ama birazcık da artık abartmayın diyorum. Arka tarafını görmediğimiz için kardeşim içine girenleri sadece gösterdikleri için o ekibi biz görmüyoruz. Ben 3 gün gittim, 3 günde bilmem ne yaptım diyor. Şu barakayı yaptım, şunu yaptım diyor. 3 gün kazmakla geçer zaten orayı. O küçücük kürekle. O kürekle işte olmaz. Küçücük bir kürekle kazıyormuş gibi yapıyorlar. Belki de küçük bir makineyle kazıyorlar vesaire yapıyorlar. Zaten öyle olduğunu biliyorum da ama ben bu amatörlerin bu amatörler gibi görünmelerine karşıyım arkadaşlar. Onu demeye çalışıyorum burada. Maalesef her alanda üçkağıtçılık var. Herkes bir şekilde para kazanmak için elinden geleni yapıyor. Elinden yalansa yalan, dolansa dolan, senaryoysa senaryo adı altında yapıyorlar buna da. Senaryo, biz film izlerken onun senaryo olduğunu biliyoruz. Bu film falan değil yani. Belgesel gibi yapmışlar. Gerçek gibi bizlere yansıtıyorlar. O yüzden onlardan da soğuttular beni. Elbette iyi olanlar var. Gerçekten amatörce yapanlar var bu işi. Onları ayrı tutuyorum. Her alanda, her sektörde olduğu gibi ama profesyoneller yaptığı için bu işi elbette onların bu farkı daha çok izleyici kazandırıyor onlara. Çünkü izleyiciler pek anlayamadığı için, amatörü kalitesini az gördüğü için, kalitesiz gördüğü için, inandırıcı görmediği için aslında asıl inandırıcı olması gerekenler onlar, inanılması gerekenler onlar ama maalesef dünya her sektörde bu şekilde Aldatmaya dayanıyor. Kalite adı altında herkes bir hayal dünyasında yaşamayı tercih ediyor arkadaşlar. Güzel bir gün. Birkaç gün önce dolu yağdı biliyorsunuz. Gene soğuk gelecek diyorlar ama Türkiye'nin soğuğu ne olur ki? Herkes bana nasıl diyeyim hayretle bakıyor şöyle. Ben burada görüyorsunuz tişörtle vesaireyle dışarıda geziyorum. Millet kışlık montlarının içinde kapanmışlar. Öyle geziyorlar. <laughs> Tabii onlar Finlandiya'yı bilmedikleri için bizim bu cesaretimize pehlivanlık diyorlar. Pehlivan bu diyen de var. Bir şey diyen de var arkadaşlar. Deli cesareti diyen de var. Değil aslında. Daha önceki videolarımda da söyledim. Bizim bulunduğumuz bina, konutumuz kış şartlarına uygun bir şekilde yapıldığı için ben üşümüyorum. İnsanlar sabaha kadar evin içinde üşüdüğü için donuyorlar, dışarı ısınmaya çıkıyorlar. Bu bizim bulunduğumuz bölgede böyle. NATO, İsveç <laughs> NATO'ya girme hayalleri kuruyor. Aslında girmeseler çok iyi olur ama nedense bir şekilde NATO'ya girmeye çalışıyorlar. Finlandiya'yı onları oyuna getirdi Amerika. Zamanında bizi nasıl oyuna getirdiyse korkutarak NATO'nun kucağına attı ve bizi gizli olarak yönetti. Hepimiz biliyoruz bunu. Onlar da aynı oyuna geliyorlar. Biz de nasıl geldiysek onlar da geliyor. Bazen dünyanın konjonktürü sizi buna itiyor maalesef. Biz de itilmişiz zamanında. İsrail sorunu, İsrail hala katliamları devam ediyor. İsrail'in katliamlarını kabul eden varsa daha önceki videomda da söyledim. Kesinlikle beni takip etmesin. Hiç gerek yok. Vakitlerinizi, o kişiler vakitlerini boşuna harcamasınlar. Zaten o kişileri ben kale dahi almam. Fikir farklıdır ama burada soykırım yapan, çocukları öldürenleri, savunanları ben kesinlikle yanımda dahi görmek istemem. O yüzden böyle kişiler varsa bu fikir özgürlüğü falan değildir. Politikadan bahsetmiyoruz. Filistin'in topraklarıymış, İsrail'in topraklarıymış, onun politikası da değil burada. Bu yapılan İsrail yönetimin, Siyonistlerinin yaptıklarını tasdik etmiyorum. Ne olursa olsun sorunlar bu şekilde çocuk öldürerek çözülmez. O yönden yaklaştığım için Ben yok tarihte şunu yapmışlar, hak ediyorlarmış vesaireymiş. İşte onlar Arapmış da bilmem topraklarını satmış da artık ne deniyorsa ben kesinlikle o yönüyle kesinlikle kesinlikle düşünmüyorum olayları. Benim bakış açım farklı, insanlık adına, insanlık açısından ben bunlara bakıyorum. O yüzden böyle düşünüyorum arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar mükemmel bir ülkemiz var. Şu şehrin kenarında diyeyim, dahi doğayla iç içeyiz. Fıstık gibi bir havamız var. Bu ülkemizin değerini bilelim diyorum. Videomu burada bitirmek istiyorum arkadaşlar ama videomu bitirmeden önce eğer aranızda internet site yapımı ile ilgili bilgisi olan arkadaşlardan bir şey danışmak istiyorum. Bilgisi olan varsa yardım istiyorum onlardan. Benim internet sitem turkinuutiset.fi bir şekilde DNS name server'e kayıt olmadı deniliyor, zaman alır deniliyor ve epeydir erişim sağlanamıyor benim sisteme. Ben gerekli olanları yaptığımı düşünüyorum. Takip ediyorum. Bu name serverlar artık ne deniyorsa dünyanın dört bir tarafında onlara daha bilgi ulaşmadı deniyor. Birkaç tanesine ulaşmış ama çoğunluğuna ulaşmamış. Bu kadar uzun sürmesinin sebebi nedir? Benim yapmadığım bir şey mi var yoksa gizli bir boykot altında mıyım? Onu düşünmeye başladım arkadaşlar. Ben erişime sağlanmadığı için sitemin boykot altında olduğumu da düşünmekteyim. Çünkü yapmış olduğum yayınlar pek beğeni bazı artık internete sahip olan, etkili olan güçler tarafından engellendiğini, beğenilmediğini düşünmekteyim. Yardımcı olabilecek bir arkadaş varsa yardımlarınızı rica ediyorum. Kendi başıma altından kalkamadım. Hala siteme erişim sağlanmıyor. Bilgiler, her şey orada duruyor. Her şey yolundaymış gibi görünüyor. Benim yapabileceğim başka bir şey yok. Name serverları aktarabilirsin deniyor. Onlara uğraşmadım daha. Öyle bir şey vardı. O seçenek, o da kayboldu benim Hostinger servisimde. Bilmiyorum ne yapacağımı bilmiyorum. Boykot yapılıyor. İfade özgürlüğü aynı onlar gibi düşündükleri gibi onların istediklerini söylerseniz ifade özgürlüğünüz var.
Dünyada onu da görüyoruz. Hep bütün okları hükümetler, ülkeler üzerine çevirdiler. Yok birbirlerinden farkları onların da. Çünkü o okları çevirdikleri ülkeler kendi istediklerini yapmadıkları için o oklar o ülkelere, hükümetlere çevrilmiş. Şimdi bunları daha iyi anlamaya başladık diye ben düşünüyorum. Ben anladım en azından. Hiç kimse burada özgür falan değil dünyada. Özgürlük diye bir ifade yanlış. Öyle bir özgürlük diye bir şey yok ülkede. Herkes birbirine bir şekilde göbeğinden bağlı. İfade özgürlüğü de aynı şekilde. Bunlar sadece bize pazarlanan, kendi istediklerini yapması için, yapmamız için pazarlanan sanal ürünler diye düşünmekteyim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Takipte kalın, sağlıcakla kalın, esen kalın, hoşça kalın.